Evet arkadaşlar, şimdi STP ile ilgili bir örnek çalışma yapacağız. VLAN 10'umuz ve 20'miz var. VLAN 20'miz burası, 10'umuz da burası. Şimdi STP'de burada da file serverlarımız var. VLAN 10'un file server'ı, VLAN 20'nin file server'ı. Bunlar IP'lerimiz. Sonu 100, 101, 100, 101, 254 ve 254. Evet, bizim buradaki amacımız, şimdi nasıl bir örnek çalışma yapacağız? Biz STP ile bu VLAN 10'daki bilgisayarlarımızın VLAN 10 file server'a erişim yolunu konfigüre edeceğiz. Yani nereden erişecek? Bizim bu ana uplink'imizden bu şekilde gidecek. Peki VLAN 20'miz nasıl gidecek? VLAN 20'miz de buradan bu şekilde bu şekilde gidecek. Biz buna göre konfigüre edeceğiz. Ayarlayacağız. Bunlar bizim yedek linklerimiz. Bunlar tabii ki bloklu olması gerekiyor. Bunlar koptuğu zaman bunların devreye girmesi gerekiyor. Bu şekilde bir lab ayarladık. Burada bağlantı yerlerimiz var. Dikkatlice bakarsak. Şimdi biz yani amacımız bu STP ile ulaşımı, yani bizim istediğimiz alanda, bizim istediğimiz yolda erişimin sağlanması. Bir aksaklık olduğunda, kopma falan olduğunda, mesela burada koparsa buradan gidecek. Bu şekilde bir lab çalışmamız var. Evet, labımızı anlattık. Böyle bir labımız var. Bir sonraki videoda da labımızı yapmaya başlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.